Bir sorum olacaktı. Ee, bu vakada kartuş olarak Halil Hoca ne kullandı acaba? Kusura bakmayın, yetişemedim.
Yani standart şeyleri kullandık. Ee, Biz normalde siyahla başlıyoruz.
Aha.
Yeşil, mor diye gidiyoruz. Yani bazen uç kısımda bunda e, morun bir tanesini fazla kullanmış olabiliriz. En son maviye geçmemiş olabiliriz. Ama standart kullandık. Hani çok çok da kalın değildi mide dokusu.
Değişmedi yok. Anladım. Teşekkürler.
Geçen sene sunumu yaptım. <coughs> İstanbul'da genelde komplikasyon vakalarında özellikle e, bilinen biri değil miyim de komplikasyon da geliyorlar. E, bunlar yeni komplikasyon. Geçen sene yaklaşık on tane. Bu yaklaşık on komplikasyon var. Hızlı hızlı geçeceğim. E, özellikle vakalar var. Başlamayı buradan yapacağım herhalde. Bir dakika. Şimdi bu hasta otuz yaşında bir Azeri doktor bizde çalışıyor. Azeri doktora artık üçüncü ayında dedik ki trokarlara gir. Ama bu hasta daha önce e, tüp mide olmuş. Biz mini gastrik bypass yapacağız. Ben de yukarıda çay içiyorum. Sonuç bu. Aşağı indiğinde doktor giriyor. Biz e, Hasan hocam gibi şey kullanmıyoruz. E, görüntülü trokar. Bunun ne olduğunu anlayamıyor. Biz bunun bağırsak olduğunu anladık tabii. Direkt bağırsağa girmiş. Tabii ameliyata girdiğiniz zaman bağırsak da e, hava verdiği için orada e, şeyle e, şişirmek için girdim diye bağırsak da şişmiş. Tabii orada trokarın yerini bulmak da çok zor. Bundan sonraki olay rutin, işte deliği bulmak çok zor burada, e, yani alttaki tabii doktor olarak siz bu hastaya bir de ekstra mini gastrik sözü vermişsiniz. E, öncelikle biz e, buradaki denilen bağırsağı bulduk. Burada yerini görüyorsunuz. Daha sonra bunu biraz açtık, yerini bulduktan sonra primer onardık. Tabii tutar mı tutmaz mı bilemiyorsunuz. Oranlı bağırsağı yaklaşık üç gün kestik biz. E, bu hastada albümüne çok dikkat ediyoruz. Çünkü albümün eğer düşükse hastanın e, genelde tutmuyor bağırsağı. Bu hasta, burada söylemek istediğim şu, cerrahi teknik aletler çok önemli. Mesela şunla bunu yapar mısın? Yapmamamız lazım. Ama deplasmandayız. Yani alet bulamıyorsun. Her hastanede şey yok. Bazı doktora yardıma gidiyor. Bu da basit bir şey yaptık. Bu hastaya biz transplantasyon yapıyoruz. Güzel de oldu. Alet yokluğunda mesela e, şeyimiz de yok. Bağırsak klemi eksik. Öncelikle bağırsak Zorlandık çünkü aletin normalde e, şeyi bozuk ucu.
Arkaya mı deldin abi?
Sonra yine stapler olarak niye beyaz diyeceksiniz. Orada çünkü beyaz stapler vardı. Başka stapler yoktu arkadaşım. Şurada bir şey görünüyor ama biz şüphelendik ama orada sıkıntı yaşayacağız gibi geldi bize.
Mide arası mı bu? Transitmiş mide gastro.
Sonra test yaptık. Teste baktık ki, teste göreceksiniz şimdi. Şuraya kapatamıyorum herhalde. Oradan metilen mavisi geldi. Burada en büyük sorun e, anastomoz hattının yeri olduğu için darlık. Burayı genişletiyorsunuz ama e, bunlarda zaten e, biz e, şu kısmı yani e, özellikle transplantasyon yaparken ilk başta da çok ilk hastalarında çok zayıfladılar. Çünkü biz yaklaşık dört santim, beş santim. Şimdi hastanın kilosuna göre yapıyoruz. Hasta sorunsuz taburcu oldu. Bu hastada bazı sorular soracağım. Şimdi bu hasta transplantasyon hastası yine. Ameliyat bitmiş. Kanayan yerlere stapler koyduk. Mor kartuş kullandık bunda baş, baştan sona. İlk defa dikilmeyen bir hasta herhalde. Testler yapıldı. Treni de koyduk. Bu saatten sonra ameliyatla bitirdik. Bir şey fark ettiniz mi? Ameliyat bitti. Yani bundan sonra çıktık gittik çaylarımızı içtik. Hasta evine rahatlıkla gitti. Yaklaşık on beş gün sonra hasta geri işte şikayetle geldi. Yine bir doktor arkadaşla beraber yaptık. Artık bir komplikasyon olunca da bu hastayı geldiğinde biz ameliyat bitiş ameliyatta bir şey yok. Fakat böyle bir tomografi var elimizde. Bakın. Tomografi bu. Burada kocaman bir alan var.
Deliğin arka tarafına baktınız mıydı acaba?
Hast- Nasıl?
Deliğin arka tarafına bağırsağın.
Bakmadık yani. Ameliyatı gösterdim o kadar. Deliğinden tam anlayamadım. Böyle bir ha böyle bir şey var. Ee,
Acaba iğneyi unuttunuz mu orada?
hastaya biz ne yaptık? İşte radyologla, radyolog bize böyle bir rapor verdi. Gastrit yani şey yok. Aslında kaçak yok ama orada yüz on beş santimlik işte on bir santimlik var. Kapalı perforasyon düşündü. Hastanın S R P'si kötü, taşikardisi var. Biz bu ara hiç laparoskopik girmeyi düşünmedim. Çünkü bazen insanın science klinik vardır. Hastanın genel durumu gerçekten kötü. Direkt açmaya karar verdik. Yanımızda Ankara e, İhtisas'tan mezun bir arkadaş var, Nuri, onu da çağırdık. Sonuç, hastayı açtığımızda Ses gelmiyor, ses. Ses vardı burada. Sesi mi kapattık hocam? Videoda ses vardı ama. Neyse. Böyle bir olayla karşı. Bir dakika, devam ediyorum.
Hangisi?
Şimdi gördüğümüz olay şu.
Onu bilemiyoruz ki. Video oradan oynuyor. Oraya mı sorar mısınız?
Mideyi gördük böyle. Dedik ki bıraktığımız mide nekroz olmuş herhalde. Yani nekroz mideye ne yapabilirsin? Altta da bağlantımız var. Baktık mideye, bir daha baktık. Orada stapler hattı var.
Bu Silivri mide değil mi?
Evet. Selüli mide orada bırakılmış. Yani şimdi
P S çıkartma mı?
bu gerçekten insanların başına gelebilir mi? Gelebilir. Nasıl? Hayır, gire, yani girseydik olabilir ama <laughs> e, o dönemde o hastayı siz görsen zaten o şeyiniz yok. Yani o o e, şey, yani e, acil ameliyatlarda e, genelde e, bir daha göreceksiniz. Bazen size yani bu hastaya e, tabii dedim e, kapalı da yapabilirdin ama olmadı.
Par-
Nasıl? Ekibe ettik tabii. Çünkü e, şöyle iki tür insandan, iki cerrahtan çok korkacaksınız. Bir tanesi yeni başlayan, bir tanesi çok bilen. Çok bilen her şeyi biliyorum. Bilmiyorsun işte, görüyorsun başına neler geliyor insanların.
Pardon, ilk vakada patolojiye P S göndermiyor musunuz rutin? Belki oradan çıkar.
Gönderiyoruz tabii abi. Patoloji göndermez olur muyuz?
Bunda neyi gönderdiniz?
Patoloji, patoloji de sonra araştırma, patoloji de ortada yok. Yani bunu yapan orta patoloji yok zaten, sıkıntı orada. Yani o hiç aklına gelmeyecek bir şey. Ve bu ben e, o dönemde tam e, yurt dışına gideceğim. Yurt dışında iptal ettik zaten. Bu yirmi, bu e, bu vaka e, bu vaka şöyle. Bu vaka bize bayramın ikinci günü bir aracı kuruluş kurum tarafından hastaneden arandı. Gelir misin dediler. Gelmem dedim. Sonra e, başka bir hastanede ameliyat olmuş. Doktoru yurt dışına gitmiş. E, hasta Renye gastrik bypass olmuş. Fakat bir türlü düzelememiş. Tıp öğrencisi, çok genç bir hasta. E, işte hastane sahibi aradı, o aradı falan. Herhalde yüksek de para almışlar. E, kabul ettik. Hastaya gittik, açtık. Açtığımızda tablo bu.
Bu Roux-en-Y gastrik bypass olmuş bir hasta. Biz burada tabii ses olsa seste bir sıkıntı var burada. Ee, biz burada konuşmalar da dinleseniz bu hastayı açtığımızda bu hastaya hiçbir şey yapamayız dedik. Çünkü e, bağırsak tamamen nekroz. Yani o arada yine e, bu, bu tür ameliyatlara mutlaka bir cerrahla gidiyorum. Yine tecrübeli bir arkadaşım var. E, Ok Meydanı'ndan onu çağırdım. Biraz bekledik. Durum bu merkezde. Hastanın burada konuşmalar var işte açıyoruz işte bağırsak neresidir? Nereden anastomoz yapılmış? Yani siz anastomoz yaptığınızda mesela bir bypass yaptığınızda aslında komplikasyonlarınız bazen size gelmiyor. Başkalarına gidiyor. Onun için bu e, herkes tüp mideye yönelmesinin asıl sebeplerinden bir tanesi bu e, siz baştan ka, e, hastaya bir Roux-en-Y yaparsanız bu yüzde bir de olsa çok yani tüp midenin dönüşümü çok kolay ama Roux-en-Y'de çok çok bak bu, bu tamamen daha da göstereceğim size. Bu vaka sonra çözemedik hastayı. Çözemedik. Sıkıntılı vaka, bağırsak yok. Yani hasta, genç hasta, tıp öğrencisi e, bulduk şeyi. Yani en azından bağırsağını biraz kalsın dedik. Saydık bağırsağı, bağırsak yaklaşık yüz, yüz, yüz santim var. Normalde e, tıp fakültelerinde öğrenciler işte yüz santim bağırsakla yaşar mı insan? Yaşar ama zor yaşar. E, o aşamadayız. Ama burada sesi öbür e, şeyde ses lazım bana.
Niye
E, ses lazım bana.
Orada anastomoz yaptı ama biraz daha geri düşüyor.
Nasıl yapacağız onu?
Kangren yapmayın da abi.
Ses lazım. Mustafa Hoca var çünkü orada.
Tek bir
Daha sonra e, mideyi e, bulduk. Midenin özefagusu.
Sağlam bağırsak var abi.
Sonra e, bütün o parçayı çıkardık.
Şunu al.
Doğal olarak da ya tutarsa diye burada nekroz etkili orayı da kestik.
İyi mi abi?
Özefagusa direkt. Burada bir metre bir de anastomoz hattı var burada.
Ödemli ya, bu albümin de
Yukarıda görürsünüz. Şurada anastomoz hattımız var.
Yani bu adamın eğer tutarsa hayatı kurtulur.
Ee, tıraşla ne kadar e, e, koyarsak dedik o kadar etkili olur ya beslenme açısından.
T P L temiz. Takalım. Tam nekroz falan yok.
Çünkü çok yemek yemesi lazım bu hastanın.
Değil mi abi?
Evet, bak.
Şimdi mesela biz burada yaparsak çok az kalır. Bu gıda gitmez oraya.
Evet. Evet.
Bak bu on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, yüz.
Mesela yani doktor orada ne diyor? Yani biz panik olmuşuz. Yani onu hissetmeniz lazım. Yoksa burada görüntüyü normal seyrediyorsunuz.
Yani bu adam üç yılda yaşar yani. Her gün yemek yemesi lazım.
Her gün yemek yemesi lazım diyor.
Bağırsak
Buradaki e, yine o uçtan ambille beraber
Evet. Şimdi buradan sokuyoruz. Yani tıraşla ne kadar yaklaşabilirsek bizim için o kadar iyi.
bu hastanın doktoruna sonra yine ulaşamadık. Açmadık telefonları.
Çünkü beslenmesi açısından. Değil mi abi?
Yok sonradan da aradık hocam.
Tabi bu, bu hasta mahkemede şu an zaten. Mahkemeye verdi. Şu an çünkü ana, pardon abi bir dakika.
Anastomoz tam buraya Birkaç tane daha bir dikiş, bir dikiş ver hemen hızlıca.
Anastomozu şimdi ana, bir ileride anastomoz vardı zaten. dört beş ana, yani anastomoz biz e, ameliyatı tam anlayamadık zaten. O kestiğimiz yer orada yapılan bir anastomoz var. O anastomozdan girdi. Toplamda yüz metre bağırsak var elimizde. Zaten hastaya ileostomi yaptık biz. Yani bir herhangi bir yere bir de, direkt ileostomi yaptık. O e, yaklaşık yirmi santim, yani bu şuradan e, bağırsak yemek e, Trice'e yakın yaptık ki yediği yemek emilsin diye. Yani şurada Trice arasında yaklaşık yirmi santim falan var. seksen santim bağırsağı kaldı. Yani Trice'a ne kadar erken yaklaşırsam yediği zaman e, olur dedim. Çünkü hastayı takip ettim sonra ben.
Bak burada anastomoz geliyor. Trice'dan buradan gidiyor. Trice geldi. Anastomozu buraya yaptık.
O da
Direkt buradan bağırsak gelecek.
o anastomoz değil.
Buradan da ileostomuzu yapacak. yüz metre yeter bana inşallah.
Buradan da ileostomi yaptı. Toplam kalan bağırsak bu. Bu hasta bir yıl boyunca T P N ile yaşadı. T P N verdik hastaya. Daha sonra bu hastayı biz ameliyat önerdi ama e, gerçek şu. Bu kadar zahmet ettik. Bu hastaya biz baktık. Bir ay hastanede yoğun bakımda yattı falan. Hastane çıkışta bize ücret olarak çok hiçbir ücret vermedi. Yani çok cüzi bir miktar. Dedik hadi emeğimiz de ya. Sonra hasta tekrar bize geldi ameliyat olmak için. Tabii aracı kurumlar olduğu için biz hastayı kabul etmedik. Sen de eski doktorunu bul. İleostomunu kapatsın. Yabancı bir hasta. Çünkü ileostomisini kapatmak da istemedim işin açığı. Ee, daha sonra e, tekrar geldi. Tabii lafımızı yemedi. Gene bir arkadaşıma gönderdim. O ileostomiyi kapattı ama hasta hala e, yaşamına devam ediyor ama arada T P N almak zorunda. Port takıldı, T P N alıyor. Tabii bir, ayrı bir komplikasyon.
Bırakılan mide burada bak. Şu bırakılan mide
Burada yine Roux-en-Y gastrik e, bypass. E, işte hep anlatıyor, çok kolay çok kolay.
ufacık bir mide bırakmış nazogastrik. Tamam, bu nasıl?
Mide burası.
Sıkıntı nerede? Bu direkt bırakılan mide. Yani e, bir şey olmaz dedikleri mide var.
Bu mide tabi ileus olduğu için burası tamamen remnant mide dolmuş.
Remnant mide bırakıyoruz biz onu. Çekum, bu çekum. Buradan geçiyor çekum. Hocam şöyle göster.
Bu da ileus.
Esas delik burada bak. Şimdi buradan çıkması lazım.
Roux-en-Y gastrik bypass erken dönem.
Bak çekum. Şuradan çekum çıkıyor yani.
Bu, bu ameliyatlarda en büyük sıkıntı şu. Doktoru kendiniz olmadığınız için ameliyatın neresinden anastomoz yapmış, kaç santimden yapmış. Ee, İda, mesela bu klasik yöntem zaten bağırsağı boşalttık. İleus gibi düşünüyoruz. Tabii e, geri, hemşireler tabii işin komik tarafında lay lay lom. Bizler can derdindeyiz.
Hemşireler mutlu.
Onlar mutlu ve güzel bir ameliyat. Mideyi de boşalttık. Orayı deldik. Mideyi tekrar boşalttıktan sonra oraya da sütür attım. Ee,
E G ile boşalsın.
çünkü e, de torsiyon. Erken dönem. Erken dönem torsiyon olmuş.
Bu hasta on dokuz yaşında bir hasta. E, ameliyat ettik. Ameliyattan sonra aslında kanama, kanı düştü hastanın. Hastayı da açınca böyle postop ikinci gün kanama olmuş. Genelde hani port yerlerini falan da dikiyoruz ama kanama e, bunda ilk videosunu seyrettiğimizde aslında insula angularis bölümünde bir kanama olduğunu gördük. Onu da güzelce hallettik. De işte temizledik Hasan Hocam gibi. Kanamanın odağını da bulduk. Sevindik zaten. Hemen bir dikiş atıp çıkarız. Hasta da rahatlar dedik. Dikişlerimizi attık. Bu seferden sonra aslında doktor rahatlayınca e, bazen halk arasında bir laf var.
Su akmamış.
Mehmet abi bilir. Kaşınmayan yerini kaşımayacaksın. Etrafa bakmaya başladık. İşte bakıyoruz. Ne, başka yerde var mı? Abi bitti ameliyat. Oynuyoruz oralarda. Ufak ufak. Halbuki bırak bunlar kalsın. Sıkıntıyı şimdi daha da büyük. Bizim en çok korktuğumuz şey, e, Kazım Hocam öyle derdi. Duodenum. Duodenumdan çok korkarım. Yaralanmasından. Onun için duodenal switch ameliyatı bana çok korkunç geliyor. Sonra baktık burada bir safra akıntısı var. Ne yapsak biz duodenum burada delmişiz bu aşamada. Ee, ilk defa gördüğüm için, duodenumdan çok korktuğum için buraya sütür attım ama e, kanamadan çok bu şu olay beni çok etkiledi. Çünkü bunun kapanma süreci çok kötü. Yani duodenum çok tehlikeli bir şey. Safra çok tehlikeli vücut için. Onun için ameliyatlarda duodenuma çok ellememeye gayret ediyoruz.
Bu seansta mı gelmiş?
Daha sonra bunu primer kapattık. Bu hasta yaklaşık yine bizde üç dört gün yattı. Taburcu oldu. Ama tabii çok sıkıntı çekmediysek çektik bu hastada. Ee, yani ne olacak? Bir daha kaçak olacak mı? Her gün S R P kontrolleri. Bu normal bağırsak yarar. Herkesin başına gelebilir. Bu şey olsun diye. E, tabii te- tecrübe önemli. E, bakın burada hemen bağ- yaraladık. Do- duodenumu yaraladık. Buradaki sıkıntı ne? Yani tecrübe. Piloru geçmeyin duodenumu yapacaksınız. Pilora kadar sıyırın. Ondan sonra duodenuma geçmeyin. Duodenuma geçtiğiniz zaman burada hem kanamanız artıyor hem de e, yaralama şansınız yüksek. Yani onun için piloru gördüğün an pilordan hemen duracaksınız. Tabi e, hocam Galatasaray anlattığı gibi akşamki hikayeler anlatılıyor. Orada biz geçiyoruz orada.
Delindi mi orada peki? Seroloji.
Orada bakın deldik orayı. Yine bunda primer onardık. Aslında ilk yaptığımda, ilk e, olduğunda biz bunlara e, Mehmet Hocam'ın dediği e, omentumu katlayıp koyuyorduk ama çok zor bir hocam. Ama laparoskopide biraz zor oluyor.
İşte omental flap hazırlamak, yani bir vakada yaptık, çok zor oldu. Tekrar e, onun videosu yok, onda olmazsa öbür bir şeyde gösteririm. Bunlar bu sene olan videolar, yeni. Daha sonra primer onardık. Erken safha olduğu için bunlar tabii. Pilor, işte abi orada konuşurken piloru geçtik orada. Yani niye geçtim yok. Yani şu, hızını alamamış.
Bana
<laughs> Bu e, bir sonraki vaka, bunu geçsin. Şimdi on bir dakikamız olacak. Onu da dört dakika fazla istersen yayınlayacağım öbür videoları. Bu e, çift kat dikiyorum bu arada omentum. Devamlı e, vida kullanıyorum. Şimdi bu hasta e, bize, şimdi Türkiye'de en büyük sıkıntı, Türkiye'de maalesef e, ameliyatlar, evet, hemen ameliyatlar arttığı için, ameliyatlar arttığı için bu hastada özellikle e, takibi, bu hastaya bir cerrah mini gastrik yaptım diyor hastaya.
Ali Hocam biraz hızlanabilir miyiz? Bir beş dakika geçtik.
Hem şeker hastası. Tesadüf e, bunda Mustafa hocamı çağırdı. Burada mı bilmiyorum.
Tamam abi.
Ses
Buradan internal herniasyon olmuş.
e, Mustafa Taşkın. Son video hocam. Bir ileus vakası, bir doktor arkadaşı, doktor getirdi bize.
Şimdi bak onu çeksen de olmaz ki hocam. Bu sefer karıştırırız.
Mustafa hocam observer.
Bunun hepsini çekemezsin. Yani şey, şeyi alayım, tut şöyle, çekelim, deneyelim.
Şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz ameliyatı. Nerede, e,
Mide açıkta da olmaz.
başka bir hastanede olmuş ameliyatı. Bu doktor ona güvenmemişler.
Daha da karıştırmayalım şimdi.
Bu Arabistan'da bir doktor, yani Suudi, e, Su, e, Suriyeli bir doktor arkadaş ele almış.
Yani bu böyle olacak.
O bize getirdi vakayı.
Şimdi bak bu hasta mini gastrik bypass yapmıştı. Hatalar nerede kalıyor? Buradan saydığın zaman bir metreye çakmış. Yani bir metreye bir mini gastrik.
Hadi bir göster bakayım şunu. Mezoyu da göster güzelce. Ha.
Mezo da duruyor abi.
Mustafa abi hocam.
Mezosu da duruyor.
Duruyor. Mide de duruyor. Ta sonuna kadar abi.
Tamam, şunu güzel. Elini çek hop.
Tamam. Şuradan da bak abi şöyle.
Mide duruyor.
Bu da pilor da duruyor adamın. Yani getirmiş buraya al.
Peki şekeri düzelmiş mi adamın?
Hayır.
Yok.
üç yüz şekerle fakat e, bir metreye yaptıkça adam aşırı zayıflamış. Ama şeker falan gitmemiş tabii. Öyle bir şey.
Şimdi olayı anladın mı? Ee, bağırsağı getirmiş, tüp mide falan yapmamış. Herhangi bir mide yapılmamış. Mini gastrik bypass ameliyatı. Getirmiş seksen santime Trice'a çakmış. Ve Trice'a çaktığı için hasta hızlı kilo vermiş ama şeker düzelmemiş. Bu arada ileus olmuş hasta.
Bir metreye nasıl yapar da zayıflar adam? Mide de duruyor yerinde.
Mustafa abi şokta bir metreye nasıl yapar diyor ama yapıyor.
Ha şöyle abi, e, şeyi bir metreye yapmış. Şu bak şu başlıyor ya abi.
Mustafa abi şöyle şok oldu.
Ha.
E, Trice'dan bir metre.
Trice'dan e, pardon.
Bak şuraya. Trice.
Ha, Trais'ten bir metre yapmış.
Tak Trice burası abi.
Bir metreden de az.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş,
Biz de bu hastayı e, tekrar
Şimdi sen ne yapacaksın?
seksen.
bakın.
İşte doktorum ne karar verecek şimdi.
Ben biliyorum yani doktor e, ameliyat biliyorum.
Bunu yapmamış. Yapmamış abi.
Ha?
Çakmış.
Şafak hastane yani Şafak.
Tamam şimdi, şimdi sen ne yapacaksın? Önemli olan o.
Şimdi doktorla karar vereceğiz.
Şe- şeker hastası, tamam mı? Mini gastrik bypass yap
Normalde bunun midesi.
Biraz videoyu
gitsin.
Geri normal haline dönüştüreceğiz yani.
hızlandırabilir miyiz?
Biz de bu hastayı geri eski haline dönüştürdük. Çünkü ileus vakası tekrar mini gastrik bypass yapmadık. E, iki video daha var. O, e, balonlarla ilgili onu öbür sunumda sunarım. Çok teşekkür ederim.
Evet. Soru kalk.
Şimdiki konu endoskopik dilatasyonlar Benan Kasapoğlu.